Anneciğim.
Merhaba Batucuğum.
Bak bu taş, bu taş.
Oo, o ta Batu ne kadar güzel bu.
Ben okul fasulyesini şey yaptım taşa.
Buraya koydun, havuza koydun. <gasps> Dişleri de var Batucuğum. Elimi ısırır mı acaba? Aa, çok korktum.
Ay o arabaları yiyor.
Göstersene araba. Aa, su koymayı unuttuk. Bir saniye.
Hadi önce kaynar su.
Önce su. Önce kaynar suyu arkadaşlar şuraya boşaltıyoruz.
Hayır.
Bir de burası.
Öyle
Arkadaşlar sıcak suyumuzu doldurduk.
Aa.
Şimdi soğuk havuzumuz. Tamam, buraya koy.
Ben bunu balık...
Arabayı bir koy bakalım, göster bize.
Aa, içinde yengeçler var.
Bakayım.
Balık çok dikkatli ol.
Yengeçler, yıldızlar, of efsaneymiş.
Bak. Bak ne diyor.
Batucuğum arkada da bakar mısın? Şunun gibi mi olacak? Baksana Batu. Bak bak, onun gibi mi olacak?
Evet.
Ağzında kalacak mı köpek balığının?
Aa bak. Bak şimdi bak bu dönüşü altı.
Oo. Bakayım ne renk o şimdi? Evet. Ah, bakayım bakayım, göster bana.
Dönüşmedi dur. Tut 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 tut.
Hadi bakalım yokuşu çık. Sonra bir renk değiştir görelim. Ah, köprüyü kaldır. Hayır hayır. Oo, köprüyü kaldır şimdi. Evet, beyaz oldu. Köprüyü kaldır. Oo, sıkıştı Batu. Ne yapacağız?
Şimdi bir ekip yönleniyorum.
Hemen ekip yolluyor Batu. Hemen bir ekip.
Bu da dönüştü mü?
O da dönüşsün. Bakayım ne renk oldu? Yeşildi, sarı oldu. Bravo Batu.
Bak şimdi orada dönüyor.
Şimdi kaldır asansörü.
Bak dur. Biraz daha olacak.
Elin yanar. Elin olmaz değil mi?
Biraz daha olacak.
Biraz daha olacak. Sarı oldu zaten. Suya buna gelmesi lazım. Hadi kaldır. Çalışsın. Oo, bak yeşil oldu Batu.
Dur bak bir şey söyleyeceğim.
Çok eğlenceli.
Sana bir şey söyleyeceğim bak.
Şimdi bak bu arabamız ne renk? Hadi bunu tekrar al.
Bak şimdi bak.
Hı.
Şimdi koyalım. Hayır. Koyalım mı?
Dur, olur tabii. Koy bakalım. Bakayım rengini bana ilk önce gösterseydin. Evet, tamam, yeşil şimdi koy.
Ay.
Asansörü kaldır, koy şimdi. Ay. <laughs> Hadi hemen onu soğuk suya gönder. Hadi. Şurayı kapatalım. Baksanıza ağzına. Oo. Şunu kapatalım. Hemen gönder.
Annem korkmaz çünkü bir polis arabası.
Evet. Bir polis arabası. Hadi o araba kalksın. Asansör çalışıyor. Oo. Oo. Hadi bakalım. Yardım lazım. Gene yardım lazım.
Hayır bunu yemesin o.
Nasıl yeşil oldu? Aferin sana.
Dikkat et.
Çıkart. Şimdi ne yapacaksın?
Azıcık daha olsun.
Azıcık daha olsun. Sen en çok suyla oynamayı seviyorsun bence.
Dur sana şey söyleyeceğim.
Göster. Onu sıcağı mı? Dur bir ilk önce rengini bana göster. Göremiyorum ki. Aa, suya atmadan göstermen lazımdı.
Bak Bak şimdi dönüşecek.
Hiç olmadı öyle.
Altın.
Göster bakalım.
Bak şurada elektrik var.
Elin yanmıyor mu senin?
Elektrik.
Bakayım, bakayım. Oo.
Elektrik var orada.
Evet. Batucuğum onu bir soğuk suya at bakalım şimdi alda.
Tamam. Ah.
Arkadaşlar bu yeşil oldu, gördün. Ne renk oldu soğuk suda? Şöyle çevir anneciğim.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak acaba? Bir kere bunu ben atabilir miyim?
Bak şurada elektrik.
Asansörü kaldır Batu.
Bak şurada elektrik var.
Ay!
Anne elektrik var orada.
Of, su sıçradı.
<laughs> Ana.
<laughs> Bakıyorum Batu. Bu renk oldu.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Çık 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 çık. Evet evet evet.
Mor araba gidiyor bak mor.
Hadi hadi hadi, nasıl yapıldığını göster.
Bak mor araba gidiyor mor. Azıcık bu yıkansın.
Evet. Kalksın, yıkansın ilk önce. Sonra tekrar kaldır asansör.
Ben azıcık yanıyor.
Yanıyor, evet.
Şimdi kalkıyor kalkıyor.
Kalktı. Ah, geliyor mu?
Bak şimdi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bak şimdi çıkıyor.
Evet, hadi yükselsin. Heh. Oo, bindi, yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Oo, ağzında kaldı Batu. Hemen yardım yolla. Hemen Batucuğum. Oo, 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 yardım ediyor. Harika.
Polis arabası gidiyor.
Kaldır, evet.
Azıcık bir güzel ıslansın o.
Bir güzel bir güzel ıslan bakalım. Suyumuz galiba soğudu. Sıcak su koyacağız. Hemen o yardıma gitsin. Hadi bakalım. Ya. Ah, gönderiyor musun? Oo, olmadı.
Ay bu gitmesin.
O gitmesin.
Bak o, bak köpek balığı bu çok kızdı ona.
Oo. Kızdı mı? Ne dedi?
Neden ağzıma gelmiyorsun dedi ona.
Kızdı yani. Bakayım Batucuğum. Dişlerine bak.
Bak bana hiçbir şey olmaz. Spiderman fark ediyor bana.
Hadi bir daha yolla o zaman.
Biz de göremedik bir şey.
Işıkları mı kapatayım?
Evet.
Ya bunun ağzı küçücük. Aha, ağzını yeni açmış.
Hayır.
Kapat kapat kapat. Aha, ne yapıyor?
Batu sen de onun gibi yap bakayım ağzını. Hey, bence o seni yiyebilir.
Ay bu arabaları yutuyor.
Seni de yutar.
Hayır bak şimdi görüyorsun. Bak beni yemiyor bak.
Nasıl? Aa, yemiyor gerçekten. Beni yer mi?
Hayır yemez.
Yemez mi Beracığım ya? Sen ne yapacaksın?
Sen de bir tane elini uzat, öbürlerini ısırmayacak seni.
Sen ne yapıyorsun? Oy, ısırmayacak mı beni?
Evet öbür elini ısır.
Acaba Bera'nın elini ısırır mı?
Bir yap bakayım.
Bakayım. Hayır, ısırmadı gerçekten.
Ve sen de yap.
Bera sen de yap bakayım kızım. Bera yap bakayım. Ay, seni de ısırmıyor.
Şimdi bak ısıracak onu.
Ah, Bera ısıracakmış kızım seni.
Evet onu ısıracağım.
Au! <laughs> Bera. Su, bir fikrim var. Bana bak. Bir fikrim var.
Evet söyle.
Baksana bunun ağzından da sular fışkırmış. Şuraya biz de su döksek acaba fışkırır mı araba geldiğinde? Ne dersin? O yokuştan aşağı su döksek.
Olur.
Getireyim mi anneciğim su?
Olur. Evet.
Tamam.
Bak.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bak.
Evet, kaldırdın, aferin sana. Oraya mı dolduruyorsun? Vah. Evet, her yerden sular geliyor. Tamam tamam Batucuğum yeter. Hadi şimdi arabaları hızlı hızlı at bakalım.
Sonra fışkıracak.
Bakalım göreceğiz.
Bak bak ilk önce bu gidecek.
Hadi. İlk önce o çabuk asansörle hızlı bütün sular boşalıyor Batucuğum, baksana. Hızlı sular boşalıyor anneciğim.
Hemen.
Hadi hadi hadi. Oo, yakalandı. Ötekini gönder.
Ama olmadı.
Ama ötekini gönderince fışkıracak sular. Hadi gönder ötekini. Batu, arkadaşlara görüşürüz de.
Efendim. Ama daha bitmedi.
Daha bitmedi biliyorum, biz oynayacağız. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
El salla, abone olun de.
Abone olun.
Bakarak sallar mısın anneciğim?
Seni bir dakika.
Tamam, bir de öp. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.